Arkadaşlar size bugün bir şey göstereceğim. Size bir sürprizim var arkadaşlar. Ders bu Toca Life'ın sürprizi. Gerçekten çok güzel bir sürpriz. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Dara daram. İşte yeni bir yer geldi. Spring adlı mahalle arkadaşlar. Spring adlı mahalle gelmiş. Ee, böyle bir yer gelmiş. Burası çok güzel arkadaşlar. Bu arada şuradaki evlere giremiyoruz. Çünkü bunlar e, böyle e, şey değil. Böyle bizim bildiğimiz inşaat şeyleri değil arkadaşlar. Ve size bir tane daha sürprizim var arkadaşlar. Onu da hemen göstereceğim. Şimdi hazır mısınız? Göstereceğim bir dakika. Ve işte daradım. Arkadaşlar bir sürü yeni şeyler geldi. Bir dakika. Bir sürü yeni şeyler geldi arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel otel bile gelmiş. Yani biliyorum ve bunun eşyaları da geldi şu anda. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Buraya mahalle mi desem, adamı desem, e, evler mi desem, ne desem bilmiyorum. Bu arada size bir tane daha sürprizim var. Ve bakın Toca Boca Lisesi geldi arkadaşlar. Buraya da bir tane. Gerçekten arkadaşlar burayı ben çok istiyordum bu arada. İş geldi sonunda. Ya burası sürpriz. Eminim ki çoğunuz da gelmiştir yani. Toca Boca size sürpriz yapmıştır, eminim ki çoğunuz da gelmiştir. Böyle şimdi arkadaşlar ee, satın alma yerine gideceğiz. Oradan atlarına bakacağız neymiş. Ben yanlış söyledim atlarını da diye düşünüyorum. Evet, şu anda girdim. Ben galiba mahallenin adını yanlış söyledim arkadaşlar. Şu anda giriliyor ve girildi arkadaşlar. Evet, burası beş yıldızlı otel arkadaşlar, biliyorsunuz ki. üç katlı beş yıldızlı otel, bakın girişi yapın. seksen dört parça mobilya, elli altı dekorasyon, on bir duvar tasarımı ve yedi zemin deseni varmış arkadaşlar. Ve işte burası çok güzel arkadaşlar. Gerçekten ben bunu çok sevdim ya. Bakar mısınız? Yani bundan gözlerimi alamıyorum. Mümkün mü yani? Şu çocuk kıyafetleri de çok güzel arkadaşlar. Otel yazısı da var. Gerçekten mikrofon, oha mikrofon da var. Arkadaşlar ben burayı bittim bu arada. Bakar mısınız? Yani yeni kıyafetler de var bu arada. Size şimdi başka bir şey göstereceğim. Mobilya paketine girelim. Burada bir şey gelmemiş. Bir tek şu gelmiş. Yaratıcı e, atölye. Burada yaratıcılığınız, yaratıcılığına güvenen herkes buraya kırk bir parça mobilya.
Okumam birazcık kötü arkadaşlar. Onun dışında kusura bakmayın. E, altmış sekiz dekorasyon var. altı duvar tasarımı var. dört zemin deseni var. Burayı da hemen bir bakalım. Aşık oldum buraya. Arkadaşlar çaydanlık seti var. Bu arada bunların hepsi bende de var arkadaşlar. Satın almama hiç gerek yok bu arada. Burada ee, böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi. Bu arada bana tam bu denk geldi. Birazdan onu da göstereceğim size. Bu da böyleymiş. Bakın bir de bu gelmiş. Bakalım. Sizin ve can dostunuz için iki katlı güzel. kırk sekiz mobilya var. kırk bir süs, dört duvar tasarımı ve dört zemin deseni varmış arkadaşlar bunda da. Böyleymiş bu arada. Bu da çok güzel ya. Allah'ım eşyaları da güzelmiş bunun. Arkadaşlar şimdi şurayı bir incelemek istiyorum. O mahallenin şeyi neredeydi? Ee, üniversitelere bakalım. Evet arkadaşlar burası da böyleymiş. Bakın burada iki tane var. Bunların hepsi ama hepsi var arkadaşlar. Yani yok diyemem. Yeni gelenler işte şu arkadaşlar. Şu ikisi. Bakalım ben. Evet bunda da böyle şimdi okumayacağım. Vardı. Ee, şöyle bir şeyler varmış bunda da gerçekten. Arkadaşlar sürprize bakın. Bakın kalemlik var. Kalemlik ve kalemliğin içinde bir sürü şeyler dolduruyorum. Neyse gidelim hemen. Arkadaşlar şu kalemliğin güzelliği. Ben şaka mı? Burada böyle oha bakın arkadaşlar bu çok güzel bakın. Bakın burada sıcaklık koltukları var ve ben bu evdeymiş. Bunu size gösterdim zaten ben. Bakın. Aa! Aşık oldum gerçekten, ben buna aşık oldum. Süpürgeler, lambalar, bilmem neler. Oha. Bakın burada da yeni kıyafetler gelmiş. Bir dakika anne. Evet böyleymiş burası da. Ee, bu da böyle. Hmm, bakalım on dört kıyafet var arkadaşlar. Şuraya bakın. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane kıyafet var burada arkadaşlar toplam. on dört, on dört daha kırk sekiz ediyor. Yanlış hesaplama yapabilirim. Özür dilerim. Bakın arkadaşlar.
Bir tek şu hamile tulumlarını almadım. Bir bunu almadım. Bir şunu almadım. Bir bunu almadım. Bir bunu almadım. Bir bunu almadım. Bir de şu çocuk kıyafetlerini almadım. Geri kalan her şeyi aldım. Ha bir de bunu almadım. Onu gösterdim bilmiyorum ama. Bakın burada da eşyalar varmış. Bakın çok güzel saç modelleri de var. Gerçekten ben buraya aşık oldum diyebilirim arkadaşlar. Ve burada beş yıldız otelin parçaları var arkadaşlar. Dediğim gibi size beş yıldızlı otelin parçaları var. Böyle indi. Ee, size bir daha göstermek istiyorum. Böyle bir tane daha kıyafetler var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir sürü yeni kıyafetler gelmiş buraya da. Arkadaşlar gerçekten ben bu pakete aşık oldum. Gerçekten çok güzelmiş bunlar. Şöyle göstereyim. Bunlar karakter oluşturucuda da var. Böyle. Evet arkadaşlar burası böyle de. Ha bir de başlangıç paketi var arkadaşlar. Bakın. O mahallenin adı ne ya? Adını bulamadım o mahallenin. Harita. Ha, haritada bulabiliriz. Evet, onun adı neymiş bakalım. Bo ne? Yani şurada olması lazım. Onun adı illaki buralarda da bir yerdedir. Evet, bakalım. Nerede bu karakter yalnız? Nerede? Onun adı yok. Haritaya bakalım. Ve evet. Burası Peki Caddesi'ymiş. İslek Plaza. Karakter oluşturdu. Bob Kent. Arkadaşlar bu arada Pompon zirvesi. Yani burası Pompon zirvesiymiş. Bakalım. Burada var mı acaba onun paketi? Hemen bakalım. Bu arada bu paketten almak isteyenler alabilirler. Çok güzel çünkü bu paket. Birazcık zor giriliyor. Onun dışında çok güzel. Ve bakın burada bir sürü yerlerde var. Ben bakın en sevdiğim kıyafetler şu ama almıyorum. Bu. Bu. Bir de bu. Ama almıyorum. Nedeni soruyorsunuz. Çünkü bir de şu var arkadaşlar. Şu. Neden almıyorum? Nedeni şöyle arkadaşlar. Ee, çünkü ben çok fazla kıyafet var. O yüzden ben bunları almıyorum. Yoksa alacaktım ama çok fazla kıyafetim var. O yüzden bu kadar kıyafet daha alırsam yani böyle <laughs> bir şey olur. Yani ama söylemek istemiyorum size. Siz anladınız. Ev tasarımcısı başlangıç paketiymiş burası. Bakın burada var. Ama ben nedense arkadaşlar bebek arabasını bulamadım. Yani şaka değil gerçekten.
Evet arkadaşlar, burası da böyleydi dediğim gibi. Ama o şeyini bulamadım. Bu arada burası da tasarla ve yap paketiydi. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. Ee, bir kişiler, yani bazı kişiler izliyor. Onun dışında abone olup like atmıyor arkadaşlar. Yani yorum yapın en azından, like ve abone ol- olmuyorsanız yorum yapın. Ee, bir de arkadaşlar ben e, dediğim gibi yüz bin plaketim gelirse yüzümü göstereceğim. Bir video çektim zaten onun hakkında. yüz bin plaketim gelirse yüzümü gösteriyorum, yemin ederim ki. Böyleydi burası. Burası ne yapacağız? Ee, arkadaşlar az önceki sesten dolayı özür dilerim. Annem bir şey demek istemiştim. Şimdi devam edelim. Hmm, gördüğün gibi şimdi size eşyaları göstereceğim. Ama önce bir yer inşaat edelim. Mesela şunu inşaat edeceğim size göstermek için. Geri sileceğim arkadaşlar bu arada bu evi. Şimdi size göstermek için ee, yapacağım. Bu arada eşyaları da gösterdikten sonra kan- e, kapatacağım videoyu artık. Çünkü benim daha banyo yapmam gerekiyor. Tırnaklarımı falan kesmem gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu arada hava çok sıcak. Yani e, İzmir çok sıcak arkadaşlar. Sizde durumlar nasıl? Evet, burası böyle. Şimdi bütün malzemeleri bir atalım. Hepsini baştan yapacağız arkadaşlar. Bir dakika, alamadım. Kapatalım burayı geri. Hepsini atıyorum arkadaşlar. Burası çünkü benim evim olmayacak. Evet, şimdi size yatak odasından başlayayım. Böyle güzel bir e, yerler geldi böyle. Gardıroplar geldi. Bu arada size şunu göstermek istiyorum. Bakın burada e, böyle e, ne desem böyle temizlik malzemeleri koymak için e, şeyler var. Gardırop var. Arkadaşlar hepsini tek tek gösteremem ki. Neyse böyle yapayım en azından. Bakın böyle şeyler geldi. E, eminim ki bir, çoğu kişinizde bunlar gelmiştir yani. Gelmemiş olamaz. Gelmişler çoğu kişinizde yani. E, şu an detaylı gösteremem. Dediğim gibi banyo yapacağım daha. Detaylı sonra gösteririm. Detaylı şeyi göstereceğim. Bu arada ben e, detaylı ev turu çekmemi istiyorsunuz. Yani detaylı ev turu çekemiyorum şu anlar. Çünkü e, bir video attım. Babam çok kötü hastalığına yakalandı diye. O yüzden e, video çekmeye fırsatım olmadığı için ben de böyle bir video çekeyim dedim size. Eşyaları göstermek için. Böyle.
Eşyalar da geldi ve bu arada çok güzel eşyalar var. Gördüğünüz gibi. Böyle. Size şöyle hemencik gösterip geçiyorum. Bakın böyle falan filan. Burada bir şey gelmemiş. Şuraya geçemiyoruz ve burası da böyleydi arkadaşlar. Burada da arkadaşlar ben almıştım zaten. O yüzden almayacağım. E, şimdi dışarıya çıkalım arkadaşlar. Şimdi dışarıya çıkacağız. Orada da videoyu bitiririm. Ama size son bir söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Onu dışarıya çıkayım anlatırım. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, video atamadım dediğim gibi. Çünkü video atmaya fırsatım yok. Ancak shorts videoları atıyorum. Short videosu atıyorum. Ve bazen bana eşyalarını nereden alıyorsun abla diye çok soruyorsunuz. Ee, onları başka zaman dediğim gibi söz söyleyeceğim eşyalarımı nereden aldığımı size. Ama şu anlık fırsatım olmuyor çekmeye arkadaşlar. O yüzden e, kanalım kanalıma abone olup like atarsanız bunların bütün videolarını çekeceğim. Sizi çok seviyorum. En içten dileklerinizle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.